Maddi konuların ön planda olduğu, istek ve ihtiyaçların arttığı, huzursuz ve güvensiz hissettiren bir dolunaydayız. Herkesin aynı rahatsızlık veren duyguları paylaştığı ve tedirginlikleri konuştuğu bir dönem. Ülkemiz ve dünya genelinde sismik aktivitenin artışı, ani ve beklenmedik hava değişimleri, sert rüzgarlar yaşanabilir. Dolunay etkisiyle lüks tüketim, gıda, kozmetik, giyim, ev tekstili gibi kalemlerde fiyat artışları görülebilir. Ay, dünyaya en yakın pozisyonda bulunduğundan bir süper dolunay olarak gerçekleşecek olan Boğa dolunayında yılın en büyük dolunayını gözlemleyeceğiz. Bu sebeple üzerimizdeki tahammülsüzlük, duygusal gerginlik, beklentiler ve karmaşa en üst seviyede yaşanabilir. Cesur ve atılgan olanların, değişim yaratmak isteyenlerin fark yaratabileceği bu dolunayda gerçek ihtiyaçlarınızı görüp bunlar üzerine farkındalıkla adım atmanız dileğiyle. Yükselen burçlara göre etkilere geçersek. Yükselen koçlar, maddi konularınızı ön plana çıkaran dolunayda beklediğiniz bir parayı alabilir, kaynaklarınızı arttırmak adına yeni yöntemlere başvurabilirsiniz. Ani gelişen seyahat planları, yeni eğitim fırsatları, dijital işler, yabancı kaynaklı konular önünüze düşebilir. Sizi geliştirecek ve vizyon kazanacağınız işlere atılmak için bu dolunayı kullanabilirsiniz. Aileden gelen bir parasal destek almanız da mümkün. Yükselen boğalar, hayatınızda bir karar döneminden geçiyorsunuz. Özellikle ilişkilerde, günlük yaşantı içinde ve iş yerinde duygusal gerginlikler ve huzursuzluk üst seviyede olabilir. Buraya kadar dediğiniz bazı sonuçlar yaşanabilir. Bu dönem yakın çevrenizdeki kişilerden destek alabilirsiniz. Harcamalar konusunda ise istek ve ihtiyaçlarınızı iyi belirlemeli, beklenmedik ödemelerden ve masraflardan kaçınmak için kontrollü hareket etmelisiniz. Yükselen ikizler, ilişkilerde gerginliklere ve yüksek tansiyona çok açık bir dönemdesiniz. Ani tartışmalar, parlamalar, zıtlaşmalar ve kopuşlar söz konusu olabilir. Hem eş, partner ilişkilerinden hem de sosyal çevre arkadaşlıklardan yana gerginlikler söz konusu olabilir. Bu dönem karşı tarafı da çok fazla dinlemeniz size önerilen bir uyarı. Sakin bir iletişimden yana olun. Keyfi harcamalarınıza, müsrifliklere dikkat edin. Yükselen yengeçler, günlük rutin koşturmalarınızın hızlanacağı ve artacağı bu dönem bazı yengeçler için yurt dışı ve yabancılarla ilgili konular ön planda olacaktır. Seyahatleriniz artabilir. Bu dönem sosyal çevrenizdeki bazı kişilerle yollar ayrılabilir, bazı arkadaşlıkların sonu gelebilir. Hayatınıza dahil etmek istediğiniz dijital konular için bu dolunayı kullanabilirsiniz. Ayrıca evle ve aileyle ilgili harcamalar bu dolunayla beraber artabilir. Sağlığınıza, sinirsel gerginliklere, tansiyona dikkat edin.
Yükselen aslanlar, toplumsal amaç statü konularını ön plana çıkaran bu dolunayda çalışan aslanlar için bir kariyer yenilenme dönemine geçiş olabilir. İş değişikliği, terfi, kıdem gibi konular önünüze düşebilir. Bazı aslanlar ebeveynleriyle daha fazla ilgilenmek zorunda olurken bazıları iş ve sosyal yaşam arasındaki dengeyi kurmak zorunda kalacaktır. Stresli durumlara karşı dikkatli olmanız gereken bir dönem. Yükselen başaklar, uluslararası işler, yabancı kaynaklı konular, dış ticaret, pazarlama, tanıtım gibi tüm işlerinizde sonuçların alınabileceği bir dönem. Bazı başaklar yüksek bir eğitim tamamlarken bazıları seyahat kararı alabilir. Mahkemesi devam eden bir davalık konunuz varsa bu dolunayda sonuçlanabilir. Arkadaş toplantıları, kutlamalar ve sosyal çevrede geçirilen zaman için harcamalarınız artabilir. Evle ilgili beklenmedik bir konu, tadilat, tamirat ya da ani bir taşınma gündeminize düşebilir. Yükselen teraziler, finansal konuların ve ödemelerin ön planda olduğu dolunayda bir borcunuzu kapatabilir, beklenen bir kredi elde edebilirsiniz. Eğer ki tazminat, nafaka, miras gibi beklediğiniz bir para varsa bunu da almanız söz konusu. Bazı teraziler yabancı kaynaklı bir iş fırsatı yakalayabilir. Özel ilişkileriniz ve iş bağlantılı tüm ilişkilerinizde agresif iletişime dikkat edin. Trafikte, yolculukta kazalara karşı temkinli olun. Yükselen akrepler, tüm ilişkilerinizde yüksek gerginliklere, yol ayrımlarına ve agresyona açıksınız. Güvensiz ve huzursuz hissettiğiniz ilişkilerinizden ani bir kararla özgürleşmek ve zincirlerinizi kırmak isteyebilirsiniz. Öte yandan maddi konularda da beklenmedik durum değişikliklerine ve bazı türbülanslara açıksınız. Sağlık konularınızın ayrıca ön planda olduğu bu dönem genel sıhhatinize, baş ağrılarına ve solunum yolu hastalıklarına dikkat edin. Yükselen yaylar, günlük düzeninizde alınacak kararlarla rutin hayat planlarınızı netleştirdiğiniz bir dönemdesiniz. Çalışan yaylar iş değişikliği yapabilir ya da iş yerinde bazı organizasyonel değişiklikler yaşanabilir. Bir sağlık sorunu varsa bu dolunayla beraber iyileşme fırsatı yakalayabilirsiniz. İlişkilerde anlık öfke patlamaları, sinirsel gerginlikler çok mümkün. İçinden çıkamadığınız, yorulduğunuz konularda arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz. Bazı yaylar için miras konusu, toprakla ilgili, evle ilgili bir konu gündem olacaktır. Yükselen oğlaklar, çocuklu oğlakların evlatlarıyla ilgili gelişmeler alabileceği, bazı oğlakların mevcut aşk ilişkisinden çıkacağı, bazılarının keyfi seyahatlerde, hobilerle çok fazla ilgileneceği bir dolunay. Yakın çevrenizin sizi desteklediği, mental olarak kararlarınızın netleştiği güzel bir dönem. Ailevi konularda beklenmedik tavır ve hareketlere açık olduğunuz bu dolunayda gerginliklere, sinirsel rahatsızlıklara karşı kendinizi koruyun.
Yükselen kovalar, özel hayat, ailesel konular, ev, yerleşim yeri gündemlerine vurgu yapan bu dolunayla birlikte bir taşınma kararı alabilir, evinizle ilgili bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Anne babanızla ilgili durumlarla ilgilenmek zorunda kalabileceğiniz bu dolunayla beraber yakın çevreniz ayrıca ön planda. Çalışıyorsanız iş yerinden maddi bakımdan bir destek alabilirsiniz. Bir sağlık sorununuz varsa iyileşme döneminde olduğunuzu unutmayın. Yükselen balıklar, düşüncelerinizin netlik kazandığı ve birçok karar aldığınız bir dolunaydasınız. Özellikle gelecekten beklenti ve isteklerinize ilişkin planlar yapabilir, yol haritanızı belirleyebilirsiniz. Yakın çevre ilişkilerinde gergin, zorlayan bir iletişim söz konusu, egodan uzak durun. Yalnız balıklar için yeni bir aşk kapıyı çalabilir. Varsa çocuklarınız, onlarla ilişkin masraflar ya da keyfi harcamalarınızın arttığı bir dönem. Kaynaklara dikkat edin. Dolunayın sağlık, huzur, bereket, güven ve iyi haberler getirmesi dileğiyle. Bizi takip etmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı ve etkileşimde olmayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.